Arkadaşlar algı oluşturmaya çalışıyorlar. Algıda sanki kazanmış gibi sakın inanmayın. Biraz önce ben kendi gözlerimle ekranı gördüm. Deniz Başkan şu anda önde. Gelen sandıkların hepsinde ya başa baş ya da 3-4 ay önde çıkıyoruz. Masa başında da seçimi geçen sefer olduğu gibi kaybetmeyeceğiz. Sakin olacağız. Aldı.
Kaç oy fark var başkanım?
Şu anda 350 üzerinde 400'e yakın oy var ama güzel güzel 70'e yakın sandık var ama şöyle bir sandık var.
Kaç sandık kalmış başkanım? İstanbul bitti, Ankara bitti.
Açılan sandıklarda hiçbirinde geri değiliz. Ya başa başız ya da 5-10 oy öndeyiz. Yani gittikçe fark açılacak. Şimdi algı oluşturuyorlar, öndeyiz öndeyiz diye amaçları yılgınlığı her dönem yaptıklarında bizi geri çekmek. Oradan yapabildikleri kadar ondan sonra zorbalık yapmak. Kesinlikle buna müsaade etmeyeceğiz ama bizim sakin olmamız lazım. Burada bekleyeceğiz. Kesinlikle oraya hiçbir kimse girmeyecek. Görevliler haricinde girmiyor. Arkadaşlarımız da oradalar.
Başkan arkadan torba koyuyorlar, her şey yapıyorlar.
Sakın. Yok, arka tarafta da sağlam. Hayır, arka tarafta da arkadaşlarımız var. Arkadaşlar koyamazlar. Orada hepsi belli, isimler belli. Öyle sandık koyma falan müsaade etmeyiz. Arka tarafta da tedbirimizi aldık. Sadece şudur, bizi gerginliğe itekleyip bir kargaşada bir şey çıkartabilir mi diye düşünüyorlar. Ama biz sakin olacağız. Kesinlikle bu seçimi aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama dediğim gibi burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada bekleyeceğiz. Yukarı gitmiyoruz çünkü o taraftakilerini de getirtmeme koşulu söyledik. Fırsat vermiyoruz. Zaten 50 metre burada. Herhangi bir şey olursa müdahale ediyoruz. İçimiz rahat etsin arkadaşlar. Yani o civarda kaldı ama çıkan sandıkların hepsinde ya başa baş ya öndeyiz.
Arkadaşlar ayrılmayalım, buradayız.
Ayrılmıyoruz arkadaşlar. Buradayız, buradayız. Buradayız.